Huzur nerede aranır? Bir çift ayakkabıda mı? Renklerin dans ettiği bir odada mı? Ağaçların arasında mı? Bir annenin kucağında mı? Sahi, huzur nerede aranır? Van Gogh huzuru bulacağını düşünerek Paris'ten ayrılıp Arles'a gitti. Arles, Fransa'nın güneyinde sıcacık bir yer ve burada huzuru bulacağını sanıyordu. Peki gerçekten yer değiştirmek huzuru bulmak için yeterli mi?
Bence bir nebze olabilir. Van Gogh gibi yağmurdan nefret ettiysen güneşli bir yere gitmek iyi gelebilir. Ama peki ya içindeki sen?
Bazen bazı kişilerin hayatını görünce düşünüyorum. İstediği her şeye sahip. Fakat neden bu kadar huzursuz görünüyor?
Bu düşüncelerin üzerine kendi hayatıma baktım. Daha güvende ya da huzurlu hissedebileceğim yerleri ya da alanları ararken aslında istisnai durumlar dışında çoğu şeyin iç huzurda bittiğini keşfettim.
Biliyorum ki içimdeki ben huzura ermemişse ister yer değiştir, ister yeni şeyler al ya da kendini ormanlara bırak. Hiç anlamı yok. Gerçek huzur içinde. Nerede olursan ol, önce iç huzuru bulmak gerekiyor.
Huzur demek hayatın iniş çıkışlarına rağmen sakin ve dengeli bir zihin yapısında olmakmış.
Yani her şey yolundaysa sorun yok ama her şey yolunda değilse de sorun yok.
Ve bu bütün farkındalığı ve anda kalmayı sağlayan şey de meditasyon. Ya da adına ne demek isterseniz kısaca anda kalma pratiği.
Yıllardır meditasyon yapıyordum ama bir süre ara verdim.
Şimdi ise tekrar başlıyorum ama bu kez yönlendirmesiz yapmaya karar verdim. Ve tabii ki günümüz teknolojisinden de yardım aldım.
Yapay zekadan anda kalmamı sağlayacak 21 günlük bir plan hazırlamasını istedim.
Birlikte bu planın ilk 5 gününü uygulayacağız ve 5 günün sonunda nasıl hissettiğimi sizinle paylaşacağım. Başlıyoruz.
İlk gün sadece nefesime odaklandım. Zihnim dağıldıkça onu etiketlemeye çalıştım. Geçmiş, beni ilgilendirmiyor gibi.
Aklıma o kadar saçma şeyler geliyordu ki bu düşünceleri etiketlemek büyük ölçüde odaklanmamı sağladı.
İkinci gün odağımı gözüme, çeneme, omzuma topladım ve gevşeme egzersizleriyle devam ettim.
Kaslarımı gevşetince yüzümdeki ve omzumdaki gerginliği fark ettim. Günlük hayatta o kadar sıkıyoruz ki aslında fark etmeden kaslarımızı. Bir şey diyeceğim, o kadar gevşedim ki hatta güç uykusu denen eylemi bile gerçekleştirdim 30 saniye civarında.
Üçüncü gün nefes alışlarımı birden 10'a kadar saydım. Dağıldığımı fark ettiğim an baştan saymaya başladım.
Düşüncelerim ara sıra dağılsa da ilk 2 güne göre daha odaklanmış hissettim.
Nefesime odaklanırken ayak tabanlarımı hissetmeye başladım. Ve odaklanmaya devam ettikçe ayaklarımda karıncalanma fark ettim.
Aklıma şu söz geldi. Kim tarafından söylenmişti hatırlamıyorum ama şöyle diyordu. İnsanlar su üstünde yürümeyi mucize sanır ama asıl mucize toprak üstünde yürüyebilmektir. Yani günlük hayatta sahip olduğumuz anlar aslında gerçek mucize.
Beşinci gün yaşadığım her şeye, düşünceler, duygular, her neyse hepsine sadece tanıklık etmeye çalıştım. Duygular gelip gidiyor, ben onları sadece izliyorum.
O an düşünmemeye çalıştıkça aslında düşünmemeyi düşünerek zihnimle mücadele ediyordum. Sonra olanı olduğu gibi bırakmayı denedim. Peki başarılı oldum mu? Bilmiyorum, belki biraz. 5 günün sonunda ne değişti diye sorarsanız, ilk gün zihnimin dağıldığını bariz bir şekilde hissettim. Ama onları etiketlemek, yani düşüncelerimi etiketlemek büyük ölçüde odaklanmamı sağladı. İkinci gün çok fazla gevşediğim için power nap denen olayı yaşadım. Üçüncü gün odaklanmak daha kolaydı ama yine de düşünceler kafamın içinde dans ediyordu. Dördüncü gün nedense tam odaklıydım. Hatta ayaklarıma odaklandığımda karıncalanma hissettim. Ve bu karıncalanma bana anda olduğumu hissettirdi. Beşinci gün düşünmemeyi düşündükçe daha çok düşündüğümü fark ettim. Bu yüzden olanı olduğu gibi izleyip bırakmayı denedim. Ama şöyle ki düşünceleri bırakmayı hala öğreniyorum.
Van Gogh Arles'a gittiğinde huzuru tam anlamıyla bulamamıştı. Çünkü gittiği yer değil, gittiği zihin yapısı önemliydi.
Bana gelirsek 5 günde şunları öğrendim.
Huzur bir konum değil, bir zihniyet. Huzur bir anda değil, bir süreç. Huzur bir nesne, para değil, bir değer. Huzur bir anlık başarı değil, bir istikrar.
Peki ya kalan 16 gün? Bu değişim sürecinin devamını merak ediyorsanız ve çekmemi istiyorsanız yorumlara sadece devam yazmanız yeterli. Huzur nerede aranır sorusuna gelecek olursak eğer, bence huzur bir yerde, bir nesnede, başarıda ya da kariyerde değil de yaşadığımız şu anda aranmalı.
Hiç düşündünüz mü ne kadar şu anda yaşıyorum diye? Ben bunu düşünmeye başladığımda günlük hayattaki eylemlerimi ne kadar ezbere yaptığımı fark ettim. Bu üzücü bir gerçek maalesef. Çoğu zaman şu anın farkında bile olmadan geçip gidiyoruz. Küçük bir not ekleyerek videoyu artık sonlandıracağım. Bazı kişiler meditasyon kelimesini yanlış anlayabiliyor ama benim bahsettiğim şey anda kalma pratiği. İsterseniz adına dua deyin, isterseniz başka bir şey. Önemli olan bu pratiğin sizin için ne işe yaradığı. Ayrıca meditasyon kelimesi tüm dünyada kullanılan genel bir terim. Yani isimlere çok da takılmaya gerek yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
You had a stop sign tattooed under your arm. That didn't stop me from getting you to the bar.